Bu arada Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı hayır sahiplerinin emanetlerini deprem bölgesine ulaştırmaya devam ediyor. Bilecik, Artvin ve Adana'da müftülüklerin kampanyalarında temin edilen yardım malzemeleri afetzedelere gönderildi.
Bilecik'te hayırseverler depremzede kardeşlerimiz için seferber oldu. Bağışlarla alınan gıda malzemeleri din görevlileri tarafından el birliğiyle kolilere yerleştirildi. Türkiye için iyilik vakti diyerek yola çıkan Diyanet Teşkilatı ve Türkiye Diyanet Vakfı gönüllüleri, hayır sahiplerinin katkılarıyla deprem bölgesine gıda yardımı göndermeye devam ediyor. Bilecik İl ve İlçe Müftülüğü çalışanları cami ve Kur'an kurslarında topladıkları yardımlarla yüzlerce kuru gıda kolisi hazırladı.
Ramazan'da Hatay'daki kardeşlerimizin iftar ve sahurlarında sofralarına yemek olsun diye, aş olsun diye topladıkları kuru gıdaları bugün itibariyle yolcu ediyoruz. İnşallah oradaki kardeşlerimiz rahat bir Ramazan geçirir.
Felaketten en çok etkilenen illerimizden olan Hatay'a bir yardım tırı da Artvin'den gönderildi. İl Müftülüğü ve Türkiye Diyanet Vakfı'nın öncülüğünde başlatılan yardım kampanyasıyla yaralar birlikte sarıldı.
Hatay ilimize, vatandaşlarımıza ikram edilmek ve dağıtılmak üzere Ramazan paketi şeklinde hazırlamış olduğumuz gıda paketleri oraya ulaşacak ve Artvinli hemşehrilerimizin bir ikramı olarak o kardeşlerimize ulaştırılmış olacak.
Yardım tırı Hopa İlçe Müftüsü Cihan Erdoğan'ın duasıyla uğurlandı.
Bu hayra katkı sağlayan Artvinli kardeşlerimize kolaylıkla ihsan eyle.
Adana Sarıçam Müftülüğü de 6 Şubat depremlerinin merkez üssü Kahramanmaraş'taki afetzede kardeşlerimize yardım eli uzattı. Hayır sahiplerinin katkılarıyla toplanan yardım malzemeleri İyilik Elçisi Türkiye Diyanet Vakfı gönüllüleri tarafından tıra yüklendi. Kahramanmaraş'a ulaşan yardımlar depremzede ailelere ve çocuklara Türkiye Diyanet Vakfı gönüllüleri tarafından dağıtıldı.